Herkese hayırlı günler. Bugün A101'in aktüel ürünlerini inceleyelim bu haftada 8 Haziran 2023'ün. Hemen başlayalım. Şöyle pike takımları var. Pikeler var bebekler için. Bunun fiyatını söylüyorum hemen sizlere. 120'ye geliyor bu ürünün fiyatı. Şu anlık böyle bir fiyatta, farklı desenlerde de ürün seçenekleri var. Devam ettiğimizde ikili böyle pijama altlıkları var. Farklı modellerde ve desenlerde bu üründe de seçenek var. Farklı aylarda da ürünler mevcut. Fiyatları 39 lira. Şöyle zıbınlar var. Zıbınların fiyatları da 25 liraya geliyor. Böyle adet başı toplamda 49,5 gibi bir fiyatta. Şöyle pijama takımları var. Kısa böyle tişörtlü. Bunun da fiyatı 39 liraya geliyor. Bunlar da farklı modellerde pijama altlıkları. Şöyle gösterelim. Bunun da fiyatı 25'e geliyor. Devam ediyoruz. Şöyle biraz bakalım istiyorum. Yelekler var. Yeleklerin fiyatları da 39 lira. Sporcu taytı var bayanlar için. Bunun da fiyatına bakalım hemen. Fiyatı 100 liraya geliyor bu ürünün de. Sonrasında şöyle yelekler var. Yeleklerin fiyatları da 45 lira. Devam edelim. Şöyle fiyatları da göstermek istiyorum. Böyle yelekler var. Fiyatlar 150 liraya geliyor. Şöyle polar takımlar var. Pijama takımları 180 lira. Devam ettiğimizde böyle hazne rende var. Bunun fiyatı 20 lira. Fiyatını da tekrardan belirtelim. 19 liraya geliyor fiyatı. Şöyle süzgeçler var. Farklı modellerde ve kalitelerde ürün var. Şöyle göstereyim farklı renklerinde. Bunların fiyatları da 30 liraya geliyor. Bu süzgecin fiyatı da 19 lira. Böyle fiyatlarda bu süzgeçlerde birkaç model mevcut. Şöyle hemen üçgen boyutlarda da ürün var. Fiyatı 10 lira. Hemen buzluk modellerini de göstereyim. Bunların fiyatları da 20 liraya geliyor şu anda. Bu üründe böyle bir fiyatı var. Ölçülü kaşıklar var. Beşli olarak satılıyor. Farklı renklerde de mevcut. Gördüğünüz gibi böyle farklı farklı ürünler var. Devam ediyoruz. Şöyle süzgeçler var. Fiyatları da 15 lira. Böyle süzgeçler var. Bunların fiyatları da 15'e geliyor. Farklı renk seçenekleri var. Benekli kase var. Benekli kasenin fiyatı da 27 liraya geliyor şu anda. İki farklı renk seçeneği mevcut bu üründe de. Devam edelim, hemen diğer ürünleri gösterelim. Böyle pikniklik tabaklar var 4,5 liraya. Şöyle kare olarak da var. Hemen yine devam ediyoruz. Böyle kutular var. Mini boylarda 3,5 lira fiyatı var. Farklı renk seçenekleri de bu kutularda mevcut. Şöyle bir Matara var, fiyatı 30 lira. Limonluk var. Limonluğun fiyatı da 24,5'a geliyor. Şöyle servis ürünleri var. Fırçalar, pizza kesicisi. Bu ürünler de 15 lira şu anda. Hemen böyle ürünleri gösterelim. Bu şekilde soyacak da mevcut. Soyacağın fiyatı da aynı. Badyalar var. Açılır kapanır ürünlerden iki taraflı olarak. Bunun fiyatı da 35'e geliyor. Süzgeçler var. Bunların fiyatları da 11,5 lira. Bu diğer süzgeç modelinin de fiyatı 15 liraya geliyor. Bunlarda da renk seçenekleri var. Devam edelim, hemen şöyle bırakalım ürünleri ve diğer ürünlere geçelim. Sonrasında böyle Nehir'in servis ürünleri var. Fiyat 50 lira. Şöyle bir maşa var. Maşanın fiyatı da aynı şekilde. Diğer servis ürünlerini de gösterelim. Bunların fiyatları da 40 liraya geliyor. Şöyle kutular var. Bunların fiyatları da 4,5'a geliyor. 5 lira gibi bir fiyatta. Şöyle hemen diğer saklama kaplarını da gösterelim. Bunun fiyatı da 12,5 liraya geliyor. Devam ediyoruz. Fırın tutturacağı var. Şöyle küçük boylarda da ürünler var. Fiyat 10 lira. Bunun fiyatını da hemen söylüyorum sizlere. Fiyatı 15 liraya geliyor. Şöyle bir kaşık altlığı var. Bunun da fiyatı 10 lira. Sarımsak ezici var. Bunun da fiyatı 15 lira. Bu şekilde. Devam ediyoruz. Diğer ürünleri de sizlere göstermek istiyorum. Hemen şöyle sarımsak ezici var. 10 liraya. Devam edelim hemen. Şöyle üst raftaki saklama kaplarını gösterelim. İki farklı renk seçeneği var bu üründe de. Bunun fiyatı da 16,5'a geliyor. Böyle gold rengi de var. Ona da böyle bakalım. Şöyle bir saklama kabı var. 550 milimlik 10 liraya geliyor fiyatı. Böyle bir uzun saklama kabı var. Onu da göstereyim. Kalemlik olarak da kullanılabilir mi bilemedim. Şöyle çöp kutusu şeklinde. Bunda da fiyat 9 lira. Farklı renklerde de ürün var. Şöyle fırın kaplarını gösterelim. Bunların fiyatları da 15 liraya geliyor. Şöyle model olarak da bakalım. Kare boylarda da ve oval olarak da fırın kapları var. Fiyatlar da uygun, şu anlık 15 lira fiyatı var.
Devam ettiğimizde böyle yemek tabaklarını, çerezlik kaseleri göstereceğim. Bu ürünün fiyatı da 17'ye geliyor. Böyle bir kahvaltı tabağı olarak kullanabileceğiniz ürünler de var. Şöyle sosluk olarak fiyatlar karışık şu anda 12,5. Öyle gösterelim. Servis tabakları da aynı fiyatlarda. Farklı desenlerde de ürün seçenekleri böyle var. Hemen şöyle diğer servis tabaklarını gösterelim. Bu da tatlı tabağı ve farklı modellerde yemek tabakları var. Bunların fiyatları da 17,5'a geliyor. Şöyle meyve kaseleri var. Fiyatlar 27 lira. Şöyle fırın kapları var. Büyükçe 45 liraya geliyor. Tuzluklar var. Bunları da gösterelim. Hemen 4,5 lira fiyatı var. Limonluklar var. Fiyat 13 lira. Çerezlik diğer kaseleri de göstermek istiyorum. Onlar da bu şekilde farklı ürün seçenekleri var. 25 liraya geliyor bu ürünlerin fiyatları da. Böyle farklı renklerde de ürünler var. İki renkli kaseler var. 25 liraya fiyatları. Bunlarda da farklı renk seçenekleri fazlasıyla mevcut. Fiyatta 25 lira. Kokulu mumluklar var. 39 liraya 40 lira gibi bir fiyatta. Diğer saklama kaplarını da gösterelim. Hemen şöyle Paşabahçe'nin küçük boylarda saklama kapları var. Hemen bunda fiyatını söylüyorum sizlere. 50 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı da 22,5. Hemen şöyle ilerleyelim. Diğer ürünlere bakalım. Şöyle sütlük var. Sütlüğün fiyatı da 90 liraya geliyor. Kızartma tavaları var. Bunları da göstereceğim. Hemen şöyle bu yeni ürünü göstereyim. Bu ürünün fiyatı da şu anda 280 lira. Emaye'nin böyle kızartma tavası var. Fiyatı 100 lira. Şöyle tencereler var ve sahan setleri var. Bunları da gösterelim. Şöyle kızartma Has Cevher'in. Bunda fiyatı 130 liraya geliyor Has Cevher'in ürünü. Şöyle yoğurt tenceresi var. Bunun fiyatı da 150 lira. Diğer böyle raf ürünlerini gösterelim. Şöyle kalorifer için suluk var ve organizer var. Bulaşık deterjanları vesaire kapaklara takılan ürünler. Çöp kovası var devam ettiğimizde bu ürünlerde karışık fiyatlarda 22,5 20 arası değişen fiyatlarda böyle.
Hemen şöyle fiyatları gösterdikten sonra diğer büyük saklama kaplarını gösterelim. Fiyatlar 10 lira. Süzgeçler var ve şöyle büyükçe bir badya var. Onun fiyatı da 25 lira. Piknik seti var. Piknik setini de gösterelim. Fiyatı 85 lira. Bu ürünün içinde de bardağı olsun, kaşığı olsun, çatalı vesaire tabağıyla birlikte birçok parça var. 6'şer adet olarak. Devam edelim. Böyle kalorifer askılığı var. Bunu da gösterelim. Hemen şöyle sizlere detaylı göstermek istiyorum. Fiyatına da bakalım hemen. Fiyatı da 35 liraya geliyor. Şöyle ürünler var. Bunların fiyatları da 30 lira. Sineklikler var pencere için 25 liraya. Hemen şöyle diğer ürünleri de gösteriyorum. Böyle ikili yastık kılıfları var. Fiyat 30 lira. Böyle tek kişilik çarşaflar var penye olarak. Bunların fiyatları da 120'ye geliyor. Pike var. Pikenin fiyatı da 60 lira tek kişi olarak. Sizlerle birlikte detaylı olarak 8 Haziran ürünlerini inceledik. Gelen ürünler bu şekildeydi.